Ceyda Ezdileri haber yaptı diye infaz edilir. Şimdilik Rakka'dan dağın güneyine geçmeleri en az bir haftayı alır.
Bir Türk kadınının başını kesip bunu kaydedecekler. Dünya seyredecek. Görevimiz Ceyda Balaban'ı Irak'tan çıkarmak.
Sivillerle röportaj yaptım. Polisleri ekibimle çektiğim için pişman değilim. Pişman değilim. Bu hayvanların yaptıklarını... Kes şerefsiz kes! Korkumu size verir miyim sandın? Kes!
Şunları aydınlatın.
Temasa hazır olun.
662 Tamu Cizre. Burası fırtına getiren. Ne görüyorsunuz?
Kaç kapandı.
Kaç kişi?
2000. Çıkın oradan.
Türkiye destek birlik göndermeyecek mi?
Bu gizli bir operasyon. Türkiye resmi olarak bu ülkeye girmedi.
İşte böyle amına koyayım.